Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Lautar, town of Salem Coven All Any'de yeni bir video ile beraberiz. Bugün rolümüz Medium. Efendim, normalde ilk günden Medium Claim Day 1 yazarım ama bu sefer yazmayacağım. Bakalım. Hayırlısı. Grande amore. Grande di Met. Night 1, no dead. Night 2. Hadi bakalım. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Var mıymış claimlerimiz? 6 Survivor claimliyor. Survivor claimlemek pek sevdiğim bir hareket değil. Okey. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. GG. Well played. Öldük mü? Ölmedik. Hadi bakalım. 7 numara ölmüş ama. Ooh, Poisoner. Ooh, Poisoner. Ooh, seri katil. No mafkill. Hadi bakalım. <laughs> Ariana Grande olmuşuz alt alta. Kim? 10. 15 Tracker. Bayağı late ya. Hani bayağı geç claimledim. <laughs> They left. Bu arada arkadaşlar ben bazen hata yapıyorum. Birinden bahsederken he is diyorum. Ama oynayan kişinin erkek mi kadın mı olduğunu bilmiyoruz. Böyle durumlarda İngilizce'de they kullanılır. Onlar ayrıldılar. Hani kibarlık. Siz gibi. Hani siz dediğin zaman erkek mi kadın mı olduğunu anlamazsın ya. İngilizce'de de öyle. He, ben alışmışız hani hep erkekler oyun oynar düşüncesi. Halbuki ne kadar yanlış bir düşünce. 15 egzeymiş yani. Hadi bakalım. Yani he she kullanılmıyor arkadaşlar. Bilmiyorsanız ki biz de bilmiyoruz kimle oynadığımızı. Bu gece ölecek miyim sizce? Cevap hayır. Öldüysem bu bir video olmazdı ve izleyemezdiniz. Çünkü biliyorum bu işi. <laughs> Eğlendim arkadaşlar kendi kendime. Aman Allah'ım. Çok ölü var. 5, 8. Uuu, güzel. Ben medium'um dersem Medusa beni öldürebilir. O yüzden medium olduğumu açık bir şekilde söylemeyeceğim. 13 escortmuş. 11 mafya killing değil. 14 arsonistmiş, bu çok iyi oldu. Güzel. 5 mafyozoymuş, bu da çok güzel. 10 konsikmiş, bu daha da güzel.
Neyse. Ne? Hadi bakalım.
Abi anlamayacak ne var? Medusa öldürebilir beni. Güzel. Hadi bakalım. Güzel. Uuu, coven. Uuu, coven kalabalık. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi 9 ne claimliyor? Bu arada 11 de olabilir ya. This is not Medusa. You know, because escort have died to Dusa. Ino up 11. 11 is Medusa. Çok güzel yakalamadım mı? 15 de CL bu arada. 3 ve 11. <laughs> De ben öldüm ki. Aa, ölmedim. 9 ölmüş.
Ay. Ama galiba çoğunluklar ya. Güzel. Şimdi 15 jester da olabilir. Nasıl hayatta kalacağız ya? Çok şey düşünüyorum. <laughs> Uuu.
Ne yani? Oo, Pestilence. Uy. Hadi bakalım. Benim kazanamayacağım zaten belliydi arkadaşlar. Tek şansım 15 hani bir şekilde gerçekten Jester olsa da işte onu öldürse sonra ben 6'ya yalvarsam çok çok zordu. Hadi bakalım. <laughs> Ariana Grande olarak öldük. Ben vallahi daha ne yapayım arkadaşlar. Medusa'yı buldum. Coven Leader'ı öldürttüm. <laughs> Umarım seri katil kazanır ya. Ayda 6'da mı seri katilmiş? <laughs> Yok ya, Survivor'dır. Nereye such a good play Trigger? İlk günden belli oldu şey fake oldu. Helal lan sana Survivor. Yani bunu benim kazanacağım belliydi. Yani şeye bakar mısın? Sadece 4 tane köylü var. Jailer, Escort, Medium, Transporter. Transporter ve Escort ikinci gün öldü. Jailer üçüncü gün öldü. Ben yine 5'e kadar hayatta kaldım bir şekilde. 6 gerçekten seri katil miymiş ya? Şuraya bak. 3 mafya, 2 medusa, 3 seri katil, 1 arsonist, 1 pestilence, 1 poisoner. Ya 3 coven, 3 mafya, 3 seri katil. Zaten 9. 1 arsonist 10. Wow. Yani biz nasıl kazanacaktık? Bir tane pestilence 11. Hani şey de yok. Neutral da değil. Hepsi full kötü. Ya medium olarak daha ne yapabilirim ben? Şurada Medusa'yı buldum. Bu arada 9'un hayatını kurtardım ama 11'in olduğu belliydi. Biliyoruz tatlım. <laughs> 6 arsonist olsa ne gülerim yalnız. 6 arsonist olsa efsane olur ama 6 Survivor ya. Seri katil de olabilir bu arada demin saydıklarım, yani demin saydığım gibi. Bitti bitti. Efendim izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.